Efendim şu anda Fethiye'de Hisarönü'ndeyiz. Hisarönü'nde gece, yaz ve eğlencenin merkezi, tıklım tıklım insan dolu ve amansız bir eğlence var. Kameramızı eğlence merkezlerine çeviriyoruz efendim. Evet, her kapının önünde, her mekanın önünde böyle görüntüler görmek mümkün. Muhteşem bir şovlar, muhteşem bir şölenler ve muhteşem bir görsellik var sevgili seyirciler. Hisarönü'ndeki eğlence merkezleri Türkiye'nin, dünyanın dört bir yanından gelen insan mozaikiyle dolu. Herkes burada tatilin keyfini çıkarıyor. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu an Fethiye'deyiz. Tam eğlence merkezindeyiz.
Evet.
İsim neydi?
Berrak.
Berrak Hanım, nereden geliyorsunuz?
İstanbul.
İstanbul'dan geliyorsunuz. Nasıl Fethiye'de durumlar?
Güzel, çok güzel, çok hareketli. İlk defa geliyorum, çok beğendim.
Eğlence size hitap ediyor mu? Durum nasıl?
Gerçekten çok güzel, çok hareketli. Asla canınız sıkılmaz. Başka ne <laughs> söyle?
Gece yeni başlıyor o zaman size.
Evet, gece yeni başlıyor.
O zaman İstanbul'a el sallayalım. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim nedir?
Enes.
Enes, nereden geliyorsun?
İstanbul'dan geliyorum.
Nasıl buldun? Her taraf şov.
Ya her taraf şov ama işte ne bileyim, güzel buralar. Ya biraz burası güzel ama diğer taraflar biraz yaşlı kaynıyor. Onun dışında güzeller. Gayet iyiler. Yani öyle.
Çok teşekkür.
Tatil tatil mekanı olarak seçilebilir bir yer. Teşekkür ederim.
İyi eğlenceler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şu an biz neredeyiz?
Şu an Fethiye'deyiz. Ee, Ölüdeniz'e yakın bir mevkideyiz. Eğlence mekanlarının olduğu bir yerdeyiz.
Abicim her mekanın önünde şov var.
Evet, kesinlikle.
Çok kalabalık var.
Çok kalabalık. Ee, beş yıldır geliyorum her sene buraya.
İsim neydi bu arada?
Yusuf.
Nereden geliyorsunuz?
Kocaeli.
Kocaeli'nden geliyorsunuz.
Evet.
Her sene Fethiye mi geliyorsunuz?
Her sene buraya kesinlikle uğruyorum.
Neden burası?
Eğlence açısından, gezmek ve aktiviteler açısından on numara bir yer.
Neler yapıyorsun mesela?
Ya birçok aktivite var. Ee, tekne turudur, ne bileyim safaridir. Zaten gece hayatı da gayet güzel. O yüzden gayet elverişli bir ortam, mekan. Sürekli geliyoruz o yüzden.
Durmak yok, eğlenmeye devam ediyorsun.
Kesinlikle.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Sağ olun, kolay gelsin.
Ben çok memnunuz, hoş bulduk abi.
Hoş geldiniz. İsim neydi?
Salih.
Salih'cim nereden geliyorsun?
Afyon'dan geliyorum abi ben.
Afyon'dan geliyorsun. Fethiye'de aralıksız bir eğlence.
Tabii ki, tabii ki abi.
Neler söylersin burayla ilgili?
Abi burası muhteşem bir yer yani, çok beğendim. Herkese tavsiye ederim. Gezilmesi, görülmesi gereken çok güzel yerler var. Ben çok kere gittim. Bir haftadır buradayım. Yani bir hafta daha buradayım. İki hafta burada kalacağım.
Özellikle eğlence merkezlerinin fiyatı nasıl?
Eğlen- Eğlence merkezleri, araziler, bu kendinin olduğu yerler, Ölüdeniz'in olduğu yerler orada güzel. Tavsiye ederim yani.
Herkes Fethiye'yi görsün diyorsun.
Evet, tabii ki görsün abi, görsün, gelsinler.
Kesinlikle gezilmesi gereken.
Biz de ilk defa geldik buraya. Birisinin tavsiyesiyle geldik. Daha doğrusu kız arkadaşım geldik ve çok da memnun kaldık. Çok da eğlenceli bir yer.
Evet, bir arkadaşımızı da alalım. Şöyle yan tarafımıza. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
İsim nedir?
Fatma Nur.
Fatma Nur, ne güzel ismin varmış.
Teşekkür ederim.
Sen de Fethiye'desin.
Evet.
Nasıl eğlence mekanları, tatil?
Ya buranın ortamını ben çok sevdim. Atmosfer çok iyi bir yer.
Sizi cezbeden nedir burada? Rahat hareket ediyorsunuz ondan.
Atmosferi. Beni cezbeden atmosferi. Güzellikleri olsun, denizi olsun. Çok güzel. O kadar çok e, albenisi var ki bayağı kendini duruyor.
Türkiye'nin her tarafından insan geliyor. Yurt, yurt dışı, yurt dışından geliyorlar.
Evet evet. Yurt dışından geliyor.
Çok kalabalık ortam, mekanlar dolu.
Evet.
Sizi rahatsız ediyor mu?
Hayır, aksine daha çok e, insan böyle atılası geliyor, atılası geliyor ortama.
Adapte mi oluyorsunuz?
İçeriye böyle kendini atmak istiyor, bırakmak istiyor.
Bugün dans falan ettik mi?
<laughs> Henüz değil ama başlayacağız birazdan.
Eğlendik mi? Mekandayız.
<laughs> Burada değiliz ama bir turluyoruz, gözümüze kestirene gireceğiz. Hangisi?
Evet, Fatma Nur'u takip etmek isterdik aslında ama yakalarsak inşallah Fethiye gecelerinde.
<laughs> İnşallah.
Peki sizi sevenlerinize neler söylersiniz?
Çok selam gönderiyorum herkese buradan. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Mutlaka buraya uğrayın.
Evet, Fethiye'den selamlar yolluyoruz.
Herkese selamlar olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. İyi akşamlar, iyi bayramlar.
Sağ olun.
Efendim, Fethiye'deki gece eğlence merkezleri full time devam ediyor. Tüm tatilciler, fırsatını bulan herkes Antalya'da, Fethiye'de, Bodrum'da, Muğla'da ve ne kadar tatil bölgesi varsa orada iki hanım kızımız var yanımızda. Onlarla da birkaç cümle konuşmak istiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
İsim nedir?
Dilan ben.
Dilan, nereden geliyorsun?
İzmir'den geliyoruz Fethiye'ye.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Kaç gün oldu geleli?
İki gün oldu.
Kaç gün kalacaksın?
Bir üç dört gün daha kalmayı planlıyoruz.
Bize Fethiye'yi anlatır mısın birkaç cümle?
Ya zaten Fethiye, Muğla bölgesinin en ince, en güzel, en gözde yerlerinden biri bence. Hisarönü'ne ilk defa geliyoruz biz bu yaz. Çok beğendik, çok memnun kaldık. Gayet eğlenceli, canlı bir yer. Ee, seneye tekrar gelmeyi düşünüyoruz.
Bu cadde boyunca komple eğlence mekanları.
Evet.
Her mekanın önünde inanılmaz gösterileri, inanılmaz şovlar var.
Evet.
Neler hissediyorsunuz buraya gelince?
Vallahi biz daha genç olarak burada çok eğleniyoruz. Gayet eğlenceli ve canlı bir yer olduğunu düşünüyoruz. Tekrar geleceğiz.
Fethiye'ye gelmeyenler için Fethiye'ye gelmelerini tavsiye
Fethiye tabii ki de tavsiye ediyorum. Çıkıp çıkıp Hisarönü'ne gelin.
ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Birkaç cümlede bir hanım kızımız daha var. Ona da hemen sormak istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim neydi?
Yaren. Yaren.
Yaren, sen bir şeyler anlat bize birkaç cümle.
iki üç gündür buradayım. Sakin ve çok güzel bir yer. Ya mutluyuz. Yeşillik, deniz, kum, güneş. İstediğimiz her şey var.
Beraber birlikte gelmişsiniz.
Evet, aynen.
Tatilin tadını çıkarıyor musunuz?
Evet. Öğrenciyiz. Yazı değerlendiriyoruz okullar açılmadan.
Deniz, kum, eğlence hepsi var.
Evet, aynen öyle. Evet.
Yani Ölüdeniz'e de gittiniz.
Gittik. Orası da çok güzel. Denizi çok güzel. Tekne turu da yaptık. Gezdik her yeri, koyları. Oralar da çok güzel. Memnunuz.
Herkese tavsiye ederim diyorsun.
Tavsiye ederim, evet. Güzel.
O zaman Dilan ve Yaren iki güzel arkadaşa Fethiye'den sevdiklerini sağlıyoruz.
Ve Yaren.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's Sevgilim sen, şarap sen, ben de teslim. Aşkın zehir olsa bile doldur içerim. Son kimdi bu güzellik insan olamaz. Öldüm sanki cennet böyle güzel olamaz. Yürüyorum sana doğru, görüyorsan bana doğru. Gel birazcık sola doğru, seviyorsan bana doğru. Sana doğru, görüyorsan bana doğru. Gel birazcık sola doğru, seviyorsan bana doğru. Yürüyorum sana doğru, görüyorsan bana doğru. Gel birazcık sola doğru, seviyorsan bana doğru.